Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar size daha önce söylediğim gibi kanalımızda kanatlı hayvanlara dair her şey olacak. Biz kuluçkacılıkla başladık arkadaşlar. Aşama aşama devam edeceğiz. Arkadaşlar kuluçkacılıkta en önemli sorulardan birisi kuluçkaya konulacak yumurtalar dezenfekte edilir mi, yıkanır mı? Evet arkadaşlar, dezenfekte edilir, yıkanır. Neden dezenfekte edilir, neden yıkanır arkadaşlar? Arkadaşlar bizim bu yumurtalarımızın üzerinde bizim göremediğimiz mikro yapıya sahip binlerce belki milyonlarca hava kanalı var arkadaşlar. Bu hava kanallarından bu e, yumurtalar hava girişi oluyor arkadaşlar. Oksijen girişi, karbondioksit çıkışı oluyor. Aslında bizim yumurtalarımız hava alan birer canlı arkadaşlar. Bunun için biz ne yapacağız arkadaşlar? Yumurtamız bu şekilde temiz, evet sıkıntı yok ama şu şekilde kirli yumurtamız var. Arkadaşlar bu kümes içerisinde bulunan, follukta bulunan birçok mikroorganizma üzerinde barındırıyor. Biz yumurtaya makinemize yükledik. Yumurta gelişmeye başladı. Böyle pis bir yumurtadan oluşan, çünkü makinemiz bu tarz zararlı mikroorganizmaların da üreyebileceği bir yer haline geliyor ısı ve nemden dolayı. Yumurta içerisine işleyecek arkadaşlar ve bu da bizim hayvanımızın, civcivimizin içinde oluşurken on üçüncü on beşinci günde oluşumun durmasına, ölmesine sebep olacak arkadaşlar. Veya bu üzerindeki e, sıkıntılı bir e, hastalık etkeni varsa onun geçmesine sebep olacak arkadaşlar. Bu yüzden dolayı yumurtalarımızı yüzde yüz dezenfekte etmeliyiz arkadaşlar. Ben daha önce bu işi yaparken de her yumurtaları makineye koyduğum her yumurtayı dezenfekte ediyordum arkadaşlar. Ve ne kümeslerimde ne sattığım civcivlerde hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamamıştım arkadaşlar geçmişte. Elhamdülillah şu hayvan hastalıktan öldü, şu hayvan düşünüyor gibi hiçbir geri dönüş almadım. Ee, bunu da hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu yumurtanın içerisinde zaten arkadaşlar koruyucu bir zar var, üstünde kanal var. Yani yıkadığımız zaman yumurtayı sıkıntıya sokacak hiçbir şey yok arkadaşlar. İçerideki embriyoyu koruyan bir yapı var. Yani katman katman, katman katman koruyor. İşte embriyo ölür diyenler var, şöyle olur. Hayır arkadaşlar, embriyo falan ölmez yıkamayla. Embriyoyu öldüren en büyük sıkıntı hava değişimi ve sabit beklemesi yumurtanın. Onun haricinde hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yumurtamızı yıkarken nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Yumurtalarımız dört beş saat öncesinde oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Yumurtamızın suyu da oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yıkayacağımız su. Yani arasındaki bir ısı farkı olmayacak arkadaşlar. Çok ısı, çok sıcak su olursa yumurtamızı haşlama pozisyonuna sokar, sıkıntı yaşarız. Çok soğuk su olursa içerideki embriyoya soğuktan dolayı zarar verme problemi var. Onun için denk ısılarda olması gerekiyor. Bunun için de en kolay, en e, sağlıklı yöntem nedir arkadaşlar? Yıkayacağımız kaplarla yumurtaları dört beş saat içerisinde aynı ortamda bu şekilde bekletmek arkadaşlar.
Sirke kullanacağız arkadaşlar. Birçok yumurta dezenfektanı var arkadaşlar aslında. Yumurta dezenfektanı da olmasına gerek yok. Organik içerikli birçok dezenfektanlar var arkadaşlar ama ben sirke kullanacağım. Sirkeli su hazırladım. Temiz durulama suyu hazırladım. Önce sirkeli suya bandıracağız. Daha sonra onun içerisinde ovalayacağız. Daha sonra durulama suyu. Daha sonra havlumuza kurulayıp tekrar bir saat oda sıcaklığında bekleteceğiz arkadaşlar. İyice kuruması için ondan sonra makineye koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde yumurtamızı alıyoruz arkadaşlar. İçinde ovalıyoruz. Biraz mesela üçer beşer açıp atıp yumuşamasını da bekleyebiliriz arkadaşlar yumurtanın içerisine. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Az kirli yumurtayı direkt ovalayarak çıkartırız. Biraz fazla olanı böyle içine atıp biraz bekleterek halledebiliriz. Onu artık siz yumurtanızın kirliliği, pisliğine göre ayarladınız, ayarlayacaksınız arkadaşlar. Yumurtamızı alıyoruz arkadaşlar. Kibarca, nazikçe, ovalaya ovalaya elimizle arkadaşlar. Süngerle de yapabilirsiniz bunu. Herhangi bir başka bir yumuşak bir e, şeyle de yapabilirsiniz. Fırça çok önermiyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce ovalıyorsunuz. Bunu yaparken elma sirkesi, üzüm sirkesi olabilir arkadaşlar. Daha sonra oranını iyi ayarlayabilirseniz çamaşır suyu, ozon dediğimiz olabilir. Çok sıkıntı yaşatacağını düşünmüyorum. Ben hiç yapmadım ama arkadaşlar. Çamaşır suyunu birkaç forum sitesinde gördüm ama hiç yapmadım. Burada güzelce yumurtamızı temizledik. Durulama suyuna batırıyoruz. Durulama suyunu da güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonra kuru bir havluyla yavaşça, nazikçe kuruluyoruz arkadaşlar. Yumurtaya zarar vermeyecek, çatlamayacak, çatlatmayacak şekilde daha sonra koyuyoruz. Bu şekilde de bir saate kadar oda sıcaklığında bekletirsek bir sıkıntı olmadan Allah'ın izniyle en iyi çıkımları alırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı gelecek. Bu tarz videoların devamı gelmesi için kanalımıza abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa, öğrenmek istediğiniz başka bir konu olursa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Dilimizin döndüğünce, bildiğimizce yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Umarım size bir şeyler aktarabiliyoruzdur. Umarım kafanızda soru işaretlerine cevap olabiliyoruzdur. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Kuluçkacılık farklı bir dünya arkadaşlar. Birçok bilinmeyeni, birçok geleneksel yöntemi, birçok yanlış bilinen geleneksel yöntemi var arkadaşlar. Yani yanlış da olsa zamanla doğru kabul edilmiş yöntemler var. Doğru da olsa zamanla yanlış yorumlanmış veya teknolojinin gelişmesiyle yanlış olduğu ortaya çıkmış durumlar var. Bunları tecrübe arkadaşlar. Yaşaya yaşaya, yapa yapa, deneyimleye deneyim, deneyimleye tecrübe kazanıyoruz, uyguluyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz arkadaşlar.